Yirmi bir dibinde sıfır nokta sıfır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere indirilmeyen uygulamaları size nasıl indirileceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha geri kalanını biliyorsunuz arkadaşlar. İlk önce size A P K editör lazım arkadaşlar. Sonra internetten size yüklenmeyen uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar A P K editörü açıyorsunuz. Mesela bende Mobizen Mirroring yüklenmiyordu arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan sileyim. Ee, siliyorum arkadaşlar hemen. Ve A P K editörümüzü açıyorum. Buradan size sizin yüklediğiniz internetten uygulamayı açıyorsunuz arkadaşlar. Düzenle diyorsunuz ama arkadaşlar o A P K editör Pro olması lazım arkadaşlar. Ee, hemen yani ben de öyle. Arkadaşlar istediğiniz bir sürümü yazıyorsunuz arkadaşlar. Oraya istediğiniz sayıları yazıyorsunuz. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı var. Hmm, bazen durduruluyor arkadaşlar. Bazen yüklüyorsunuz uygulamayı ve durduruyor. Hmm, ama bu bazen oluyor arkadaşlar. Yani çoğu zaman olmuyor. Mesela kaydet diyelim. Bu arkadaşlar kaydedecek ve sonra uygulamamızı yükleyeceğiz arkadaşlar. Ben size videoyu kesmeden göstereceğim. Siz daha nasıl izlerseniz izleyin. Burayı geçiyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın, bir şey olmaz. Keşke ben de geçebilsem. Şu bilgisayarı açalım da. Birazdan olacaktır arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, ne zaman olacaksın be ya? Ne zaman olacaksın sen be? Ne zaman, ne zaman, ne zaman? Ah, oldu arkadaşlar. Hemen yükle diyorsunuz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bana yüklenmiyordu. Nasıl yüklenmiyordu? Ee, derleyici hatası ya da pak-, paket e, ne düzenlenmedi mi ne öyle bir hata veriyor arkadaşlar. Onun hatasını çözüm arkadaşlar. Aç diyoruz. Durdurulacak mı bilmiyorum. Ee, durdurulmadı arkadaşlar. Durdurulmadı. Hemen arkadaşlar ilerliyoruz. Bakalım. Ee, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, durdurulmadı. Peki arkadaşlar, bunu nasıl indirebilirsiniz arkadaşlar? Hemen arkadaşlar Chrome'a gidiyorsunuz. Arkadaşlar A P K Editor Pro Up to Down'dan en son sürümü indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu altta pek bir şey de yazmıyor. Eski sürümleri pek bir işe yaramıyor arkadaşlar bence.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pek bir işe yaramıyor. İndirdikten sonra arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela biz bir bakalım hele. Mobizen Mirroring'imizi açalım. Bilgisayardan da açalım arkadaşlar hemen. Başlangıç. Şuradan da Mobizen'imizi açalım. Hadi bakalım, haydi haydi. Lan bunu kim iPhone yapmış? iOS değil lan bu, iOS olmayacaktı. Uy. Heh. Evet, sonraki diyoruz. Afacan kafa. Ba bir dakika, U S B bağlı değil. Bir dakika, U S B bağlı değil. Bakalım. Daha yeni bağladık diye arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bağlanıyor şu anda. Para verecek bize arkadaşlar. Yok. U S B üzerinden bağlı cihaz yok. Acep şey mi oldu? Bir bakalım hele. Neyse tamam. E, parolayı girelim biz. A D. Anana. A D. Olacaktır Allah'ım, İnşallah olur da. Bağlanıyor arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Bluetooth'umuzu da bunlar neden açık ya? Evet evet. Ha, başlangıç Mobizen ne? Üf. İnternet bağlantısı bağlamak için gereklidir. Heh. Evet. Olmayacak herhalde. Lan.
Lanet olsun. Bağlantı başarısız. Ah. Oğlum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir tane sürücü indirin dedi. Sürücü indiriyorum ama bir şeyler oluyor. Evet, bir şeyler oluyor. Tamam. Birleştirilmiş sürücü indiriyor arkadaşlar. Ben size sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar. Bir de, bir de deneyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakacağım olacak mı? Olmazsa arkadaşlar zaten videoyu kapatacağım herhalde ki arada. Aha. altı yüz dokuz beş yüz otuz dört. altı yüz dokuz beş yüz otuz dört bağlanmak. Evet arkadaşlar. Tamam diyoruz. Tutanak mobil ekranı kaydedin. Zaten kaydediyoruz be ya. Allah'ım bize kaydedici. Oğlum bu bende var ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla videosunuz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Hadi görüşmek üzere. Zaten bu, bu kısmı izlemeseniz de olur.